Evet sevgili Vural Emekci.
Ses kontrol. Vural Emekçi'den ses. Çok güzel işlere imza atıyorsunuz. Bu işlerin bir parçası olmak iyi. Sizinle collaboration yapmak iyi. Valla daha öncesini hatırlamıyorum çünkü 15 yaşında başladım. Lise 1'deydim daha. Ondan öncesinde öğrenciydim yani. 15 yaşımdan beri de başka hiçbir iş yapmadım. Dövmeyle alakasız hiçbir işe bulaşmadım. Ama dövmeyle alakalı olan da bütün işlerin içindeyim. 1986'da doğdum. 2000-2001 gibi dövmeyle tanıştım. 10 yıl boyunca bayağı vasat bir dövmeci olarak ortada gezdim. Kendi makinemi kendim yapıyordum. Kendi iğnemi kendim yapıyordum. Dövme malzemesiyle falan ilgili bir bilgim de yoktu açıkçası. Rapido mürekkepleri vesaire böyle kendimize dövme malzemeleri üretip güncel kırtasiye malzemelerinden o şekilde başladım. Çok kişiyi de katlettik maalesef. Şimdi buradan onlardan özür diliyorum. <laughs> Ama 2010 yıllarında falan turizme gittim. İlk başta bir kendime karavan yaptım. Karavanla çıktım. Turizmde karavanla dövmeci olarak gezeceğim diye. Daha işte 18-19 yaşlarında ehliyeti aldım. İlk işim J9 minibüs almak oldu. Minibüsün için dövme stüdyosu yaptım. Buradan Ankara'dan direkt Kemer'e gittik. Tabii işler umduğumuz gibi gitmedi. Yani zabıtayla, belediyeyle vesaire hiçbir şey legal değildi zaten. O yüzden de iş biraz patladı. Sonra orada bir dövme stüdyosuna başladım. Yaklaşık 6 yıl falan Alanya'da turizmde çalıştım. Burada biraz kendimi geliştirdim. 2013'ten 14'ten sonra da işçiliğim falan oturdu. Daha doğrusu ekipman bilgim oldu. Teknolojiyle tanıştım. İnternetle tanıştım. Yani o kadar teknoloji dediğimiz şey bizim internette o zaman zaten. İnternet gelince biz bir ferahladık. Ondan öncesinde katalog dönemi vardı. Yani ne kadar çok kataloğun varsa, kataloğun ne kadar genişse o kadar iyi dövmeciydin. Sırtımızda bildiğin kolilerle katalog taşıyorduk. Sırf katalog taşıtmak için asistanlarım vardı yani böyle. Onlar katalogları götürüp müşteriye gösteriyordu. Standart modeller. Herkes de aynı modeller. Şu an tabii her şey çok farklı. Yani Pinterest çıktı, internette sınırsız site var. Onun da geçtim. Procreate'de veya işte tablette sonsuz tasarımlar yapılabiliyor. Yani şu ankiyle hiç alakasız bir dövme sektörü vardı o zamanlar. Oradan konu buralara kadar geldi. Yaklaşık da 20 yılı geçti. 20 yıldan fazladır dövme yapıyorum. Dövme yapmanın dışında da dövmeyle ilgili değişik sektörlerle de uğraşıyoruz. Dergim var. Tattoo Magazine dergisini çıkarttık. 2018'de çıkarttık. O da böyle hani düşündüğüm gibi ilerlemedi ama yavaş yavaş oturuyor diyelim. Çünkü arada virüs çıktı, ekonomik kriz çıktı, bilmem ne çıktı derken dergi biraz geri planda kaldı. Şahsi olarak da birkaç sorun yaşadım. Eski markamı bıraktım. Tekrar sil baştan salonla anlaştım. Amerika olayları oldu. Amerika'ya gidip gelmeye başladım. Bir ay öncesinde de deport oldum. Amerika'da da kötü bir son oldu. Cezaevinde falan biraz yattım orada. Çünkü turist vizesiyle gitmiştim. Orada turist vizesiyle çalışmak, yani her ülkede yasak ama orada bayağı ciddiye alıyorlar işi.
O şekilde Amerika macerası da bitti. Geldik Türkiye'ye. Türkiye'de neler yapabiliriz? Şimdi onların projelerini yaptım. Ama bu saatten sonra gerçekten Türkiye'de çok güzel projelerim var. Hepsini tık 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 yerine getirmeyi düşünüyorum. Özellikle akademi olarak çok yoğunlaştım. Çünkü akademi gerçekten kendi kendime öğrendiğim için ben bu işi ve kimse bana yardımcı olmadığı için bu konuda birilerine yardım etmek gerçekten manevi olarak çok rahatlatıyor beni. Akademiden mezun insanlarla çalışabilmek, onların bir yerlere geldiğini görebilmek de gurur veriyor. Şu an mesela Marmaris'teyiz. Aşağıda yaklaşık 8-9 tane stand var akademi mezunu. Belki bugün, yarın, dün ödül alacaklar. Bunlar çok güzel, gurur verici şeyler. Tabii ben bir de işin kötüsü Trabzon'da başladım bu işe. Rize'de, Trabzon'da. Dövmenin D'sini bilmiyorlar ve dövmenin çok günah ve şeytani bir şey olduğunu düşünüyorlardı. Yani onlarla mücadele ettim. Yani bu işi ben direkt İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de de başlamadım. Daha doğrusu Ankara'da başladım ama Ankara'da dediğim gibi işte 2000'li yıllarda başladım sayılmaz. Yani onlar tam bir patinaj dönemiydi. Bu işi ciddi ciddi hani ivme kazandırdığım yer Alanya oldu. Yani Alanya turizm bölgesi olduğu için turistler bu konuda bayağı açık fikirliler. Orada güzel geliştirebildim kendimi. Dövme olayı şöyle oldu. Ben resim benim ilkokuldan beri var. Hatta ortaokul imzalı 93-94 imzalı tablolarım var. Annem yağlı boya çiziyordu. Onun malzemeleriyle, ondan kalan tuvallerle falan ben de ince ince yağlı boya çalışmaya başladım. Bir arkadaşım vardı, Aykut Aydoğdu diye. Şu an ünlü bir sanatçı oldu. O da bana bayağı yardımcı oldu resim konusunda. Resim falan çiziyordum ama dövmeyle ilgili hani dövmenin varlığından bile haberim yoktu açıkçası. Bir gün 14-15 yaşlarındayım. Bir ortama girdim. Arkadaşım birine dövme yapıyordu orada. Kendi el yapımı makinesi, işte rapido mürekkebi vesaire. Dövmeyi bitiremedi. Bayağı bir de gergin bir ortamdı. Benden rica etti, yapar mısın, senin resmin iyi dedi. İlk kez o zaman aldım makineyi. Bir anda çok da güzel bir şey çıktı. Daha doğrusu çocuk gül çiziyordu oraya. Gül yapmaya çalışıyordu. Sonra baktım hani güle benzememiş. Ben de dedim bunu güle benzetemem, çok geç. Onu böyle silaha çevirdim. Yani ilk dövmem cover up oldu. <laughs> Ondan sonra tabii çok beğendiler. O ortamda da beğendiler. Peşine o istedi, bu istedi derken bir baktım dövmeci olmuşum. Yani ben dövmeci olacağım diye girmedim aslında ama biraz tesadüf oldu yani. Öyle gelişti bir anda. Ama çok sevdim sonradan. İşte bırakmadım. Zaten işte lise bitti. Üniversite için Trabzon'a gittim. Resim öğretmenliği okudum bu arada. Resim öğretmenliği okumamdaki tek amaç da dövmeyi geliştirmekti. Daha doğrusu bir resim kursuna yazıldım. Dövmede biraz daha kendimi geliştirebilmek için. Kurstaki hocam bana dedi, yani sen çok dedi yeteneklisin. Gel dedi seni sınava sokalım. Resim bölümü oku. Hani buradan dedi sana çok güzel bir şekilde fayda çıkar dedi bir şekilde. Trabzon'daydım zaten. KTÜ'nün sınavlarına girdim. Güzel sanatları kazandım işte resim öğretmenliğini.
Öyle bitirdim onu da. Boş durunca ben kendim çok yoruluyorum. Boş durunca. Yani bir şeyler yapmak beni çok dinlendiriyor, öyle diyeyim. Tam tersine, insanların tam tersine çalışıyor bünyem. Sürekli dediğim gibi bir proje peşindeyim. Ama şu an minimuma indirip elimdeki projeleri yükseltmeye yönelik. Yani bir konuya odaklandığımda dövmeden biraz uzaklaştığımı hissediyorum bazen. Direkt kendime gelip tekrar dövmeye dönüyorum ama projelerimin hepsi dövmeyle alakalı olduğu için farklı bir şekilde gelişiyorum. Yani kafa da gelişiyor. Yani tamam, elim belki biraz soğuyor dövmeden ama kafa olarak, bilgi olarak yani dövmeyle ilgili çünkü sınırsız şeyler var yani. Sonsuz şeyler var. Bir şekilde o dengeyi sağlamaya çalışıyorum yani. Kendimi hala çok böyle yolun başında görüyorum. Yani yapılması gereken, yapmam gereken, ülke olarak da yapmamız gereken çok şeyler var. Özellikle hani sürekli yurt dışına çıkıp gelmenin de verdiği böyle bir Türkiye'deki sektörün ne kadar geri olduğunu gördüm. Yani kendimizi çok gelişmiş olarak görüyordum bu dövme konusunda özellikle. Sanatçı arkadaşlarımın işçilik olarak, sektörel olarak baktığımda geliştiğimizi düşünüyordum ama hani yurt dışını gezdikçe çok geride, yani gerçekten yolun başında olduğumuzu, özellikle kendimin de yolun başında olduğumu çok net bir şekilde görüyorum hala. Yani sürekli bir proje plan yapmamın sebebi de bu olabilir. Yani sürekli kendimi eksik gördüğüm için kendimi tamamlama çabası gibi bir şey bu da yani. En büyük eksiklik müşterinin eksikliği. Yani müşteride bir dövme bilincini biz karşı tarafa yansıtamadık. Dövmeci deyince biraz daha böyle illegal, alkolik, uyuşturucu bağımlısı vesaire böyle bir izlenim yaratmışlar. Bizden önceki nesil yaratmış bunu ve biz bunu hani kırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Benim neslim, benden sonrakiler. Yani şu an dövme sektöründeki birçok kişi okumuş, güzel sanatlar mezunu, aile sahibi, kültürlü insanlar aslında baktığımızda. Dünya çapında sanatçı kafası olan insanlar aslında ama bunu böyle lanse edememişiz müşterilere. Yani dövme yaptırmak isteyen kişinin dövmeci olan saygısı Türkiye'de minimum düzeyde. Yani Avrupa'da, Amerika'da müşterilerin bana olan, dövme sanatçılarına olan yaklaşımlarını görünce Türkiye'deki yaklaşımla kıyaslayınca bu hatayı ben kendimde veya bizim sektörde görüyorum. Yani bunu biz iyi yansıtamamışız. Böyle olunca da sanat gibi görülmemeye başlıyor. Yani aslında bizim dövmecilerin hatası karşı tarafa kendini iyi anlatamamak. Bu da 3-5 tane işte zibidinin ortamı bozmasıyla alakalı. Tabii çok kaliteli insanlar da var. Bu kaliteli insanları işte ön plana çıkararak sektörü daha iyi gösterebilmek konusunda planlarım da hep bu konuda. İşte derginin çıkması, akademinin çıkması. Bu zaten kaliteli insanların ön plana çıkartma çabası. Bunların hiçbiri ticari girişim değildi. Sonradan birkaçı ticariye dönüştü ister istemez. Çünkü devamlılığını getirebilmeniz için bir şekilde para da gerekiyor. Doğuştan zengin, aileden zengin biri olsam bunların hepsini gerçekten içten gelerek, hiçbir şekilde ücret talep etmeden veya para şeyini gözetmeden yapardım ama ilk başta da öyle başladım ama bunun devamlılığını getirebilmek için de bir şekilde ticarete dönüyor yani.
Akademide, dergide, malzeme zaten başlı başına bir ticaret. En azından kaliteli, düzgün dövmeciler çalıştırmaya çalışıyorum. Akademiden mezunların içinden kişilik olarak özellikle düzgün kişileri seçiyorum. Yani it kopuk adam, çok yetenekli insanlar var. Bunlar zaten benim için çok büyük problem. Böyle insanların sektörde olması. Yani bunları minimuma indirirsek zaten direkt ülkece sektör olarak gelişiriz. Yoksa işçilik olarak gerçekten Türkiye ilk 5'e, ilk 3'e girebilir dünya çapında. Yani bundan şüphem yok. Zaten çok iyi sanatçılarımızın birçoğu Amerika'da, Avrupa'da bizi çok iyi temsil ediyorlar. Buradan giden dövme sanatçılarımızın hepsi ödüllerle dönüyor. Benden sonra birçok kişiye jürilik teklifi geldi. Yani bir Fransa'da, Amerika'da, buralarda hani Türkiye'den birinin jüri olması gerçekten gurur verici bir şey. Benim adıma da, sektör adına da, ülke adına da, bu sektörle hiç alakası olmayan kişiler adına da bu güzel bir şey. Fransa'da Sant diye bir şehre gitmiştim. Orada jüri olduğumda ortamda da tanıdıklar da vardı. Yarışmaya katılan tanıdığım dövmeciler de vardı. Kendi arkadaşıma böyle eğilim göstereceğim diye kendimle bayağı bir yarıştım. Yani çok iyi dövme yapar, torpil olmasın diye ona vermezsem de büyük bir haksızlık olur. Sırf benim tanıdığım diye daha iyi birini elemek de haksızlık olur. Yani bu konuda biraz kendimle mücadele ettim. Çok da zorlanmadım yani. Çünkü Sant'ta bayağı başarılı 2-3 kişi vardı. Onlar arasından seçtik. Ama daha sonrasında Noe diye bir yere gittik. Orada bütün dövmeciler neredeyse aynı seviyedeydi. Orada bayağı zorlandım gerçekten. İkinci jüriliğimde biraz zorlu geçti ama bir şekilde idare ettik zaten yani. Yani özellikle deriye nasıl davranmış, işçilik, görüntü nasıl çıkmış, tasarım özgün mü veya hemen Pinterest'ten alıp yapıştırıp yapmış mı? Yani orada işte bunlara dikkat ediliyor genelde. Dövmenin temiz gözükmesi, yani en önemli şey bu temiz gözükmesi. Bir de şimdi biz İnk Akademi'ye de öğrenci alırken sınavla alıyoruz. O sınavda da yapılan kara kalem çalışmaların içinden, tasarımların içinden seçtiğim için önceden bir o bana jürilikte bir altyapı gibi bir şey olmuş fark etmeden. Yani orada da bir sürekli seçim içinde olduğum için değerlendirme mekanizması güzel çalışmış, evet. Onun verdiği şeyle de işte güzel geçti. Akademi sınavında bunu çok yaşıyorum. Yani çünkü bir anda 120 kişi falan giriyor sınava. Onların içinden tek bir kişiye, yani 5 kişiye burs veriyoruz ama birinci bir kişi oluyor. Orada birkaç kişiye böyle acaba yapıyorum yani. <laughs> Oluyor. Ama tabii hak geçmemesi için elimden gelen en iyi düşünceyi, en iyi fikri ortaya koyuyorum. Resimde de hep realistik çalıştım. Yani benim çok böyle özgün bir tarzım yok ama birebir gördüğümü uyguluyorum. Elimin bir ayarı var mı artık yani benim yaptığımı görünce aa bunu Vural Emekci yapmış diyorlar. Ama bu dizaynla değil de işçiliğimle alakalı bir şey oturdu. İşte bir o oturdu yani. Yoksa benim biraz da eski kafalı olduğum için öyle oturup saatlerce tasarım çıkarayım, özgün bir tarz yaratayım. Aslında yapmam gereken bu. Ben bütün öğrencilerime de bunu anlatıyorum. Hani özgünlüğünüzü bir şekilde ortaya koyun diyorum ama kendim koyamadım. Biraz da işte başta bahsettiğim gibi müşteriyle de alakalı bir durum bu. Hazır kalıp kafayla geldikleri için ben de o kafalarını hiç bozmadan yapıyorum.
Tarzı olan herkesi Amerika kapıyor. Yani nasıl bilimde, matematikte, her şeyde böyle gerçekten aradan kapıyorlarsa dövme sektörü de aynı şekilde dönüştü. Gerçek sanatçılarımız burada müşterileri karşılıklı bir kontak kuramadıkları için hepsi bir şekilde yurt dışı planında, yurt dışı hayalinde veya gitmiş oluyor. Yani Avrupa aslında bize çok benziyor. Yani ben çok bir fark göremedim Türkiye ile. Hem yakın yer hem her şey ama Amerika tamamen farklı. Yani prizleri farklı, kilometre demiyorlar, mil diyorlar, dereceleri farklı, her şeyleri farklı. Oraya gittiğimde ilk başta zaten zaman farklı. Yani orada geceyken burada gündüz bir jet lag olayı var. Oraya gittiğinde ayrı bir jet lag yaşıyorsun, buraya gittiğinde ayrı bir jet lag yaşıyorsun falan. Amerika'da çok sert bir şekilde oluyor bu kültür şoku ama Avrupa'da öyle bir şey yaşamadım. Keşke dönmeseydim demiyorum bu arada. Hani ben Türkiye'yi çok seviyorum. Çok aşığım yani buraya. Ve başka yerde hiç rahat değilim. Amerika'ya gittiğimde hep diken üstündeyim. Avrupa'ya gittiğimde de hep diken üstündeyim. Buraya alışmışım. Daha doğrusu Ankara'ya alışmışım ben. Yani İstanbul'a gittiğimde de aynı şeyi yaşıyorum. Bir Ankara'da böyle bir kendime olan güvenim, böyle bir oturduğumda o benim koltuğum, benim toprağım, benim her şey benim gibi hissetme duygusu oralarda olmuyor. Böyle bir misafirliktesin gibi. Yani stüdyoda çalışıyorsun, böyle bir misafir sanatçısın. Zaten aslında ismin de misafir sanatçı ama gerçekten o misafir sanatçılığı bana hissettiriyorlar. Yani misafirlik kötü bir şey değil ama misafirlik de bitiyor yani bir süre sonra. Böyle ev sahibi rahatlığı yok. O yüzden geri dönüp dolaşıp Türkiye'ye geliyoruz. Çok da memnunum. Yani ben Türkiye'deki yatırımlarım, atılımlarım, projelerim hepsi Türkiye'ye yönelik olduğu için yani Avrupa'ya niye gittim? Biraz vizyonum gelişsin, bir göreyim onlar ne yapıyor, ne fark var. Amerika'ya da aynı şekilde. Tabii maddi olarak da çok büyük farklılıklar var. Yani orada aldığım bahşişle, yani aynı dövmeyi yapıyorum. Bu dövme için aldığım ücret değil. Bahşişle burada yaptığım ücret aynı. Adam onun içinden gelerek ekstra bahşiş veriyor. Burada o parayı alıyorsun. Bir de dövmeye değil de seni satın almış gibi bir tavırla karşılıyorsun. Yani bu insanı yoruyor gerçekten ama yapacak da bir şey yok. Biraz daha ben zaten elimi ayağımı personellere biraz bıraktım, müşterilerimi de. Biraz daha alttan gelen, akademiden gelen personel olsun, öğrenci olsun, asistanlar olsun. Bunların önünü açmaya çalışıyorum daha çok. Hani illa Vural Emekci, illa Vural Emekci, başkasını asla yaptırmam demediği sürece pek de dövme yapmıyorum. İlla Vural Emekci diyen de yine ayda bir 10 kişi, 15 kişi oluyor. Elimde körelmiyor bir şekilde. Ondan geri kalan zamanda da yani dövme benim için mola gibi oluyor biraz. Hani herkes dövme yaptım, çalıştım der ya. Ben de çalışıyorum, çalışıyorum. Dövme gelince biraz oturup dinleniyorum. Dövme yapıyorum. Ben dövme molalarında da çalışıyorum mesela. Dövme mesela hemen mola veririm. Giderim işte akademiyle ilgili olsun, dergili, yeni bir stüdyo açıyorsam inşaata giderim. En sevdiğim şey inşaattır mesela. Bayılırım inşaata. <laughs> Beni bıraksınlar inşaata.
<laughs> Bu arada iç mimarlıktan yüksek lisans yaptım. Yani o kadar seviyorum inşaatı. <laughs> Gittim yüksek lisans yaptım, saçma sapan iç mimarlık yap. Tasarlama hani mimari olarak da, dövme olarak da, resim olarak da bunlar hep kafada tasarlamayla alakalı şeyler. Yine konudan sapmadım yani. Sen dövmecisin, ne işin var iç mimarlıkta demesinler. Benim yüksek lisans tezim de dövme müzesiydi. Mesela dövme müzesi açarsak nasıl bir şey açılır? Bu derileri mesela insan derisini mesela ölüp gidiyoruz. Hepsi çürüyor. Şimdi bunu yaptırmışım, o kadar uğraşmışım. Yani bir müze olsa gitsem derimi oraya bağışlasam sonsuza dek orada sergilense iyi bir şey değil mi? Bunu düşündüm yani. Bununla ilgili bir müze tasarladım mesela. Derileri nasıl bozulmadan saklayabiliriz, sergileyebiliriz. İşte ekstra müzede mesela bizde de Türkiye'de de çok büyük eski sanatçılar var yani. Benim bu işe ilk başladığımda 10 yıllık dövmeciler vardı. Benden önceki nesil. İşte Reşat abi vardı. Onun gibi bir sürü isim sayabilirim. Bunların mesela ilk kullandıkları makineler, ilk yaptıkları iğneler, bu insanların özel dövmeyle ilgili çok eski ekipmanları. Yani bunlar hep kendileri makine yapan insanlar yani. Buna gidip de bana bir FK ver, Cheyenne var, Mick Sharps ver. Böyle şeyler çok yeni başladı yani sektörde. İşte bunların malzemelerini toplayalım dedim, müzede dursun. Bunları işte yapmak için bayağı bir uğraştım da. Tabii hayaldi. Öyle hayal olarak kaldı. Yarın bir gün ne olur belli olmaz. Sadece Türkiye'ye özel de değil. Yani mesela gittiğimde Avrupa'da, Amerika'da gidip mesela Paul Bott'la tanıştım mesela. Oturduk Paul Bott'la sigara içtik. Ben hayal etsem böyle bir şey hayal etmezdim yani. Böyle bir şey yaşadım. Şimdi o adamdan mesela eski bobinli makinelerinden bir tanesini alsam getirsem Türkiye'deki müzeme koysam. Yani bunu mesela bir yeri kiralayarak olmaz. En baştan bir yapıyı alıp veya baştan yapmak lazım ki çünkü kiralık bir müze olmaz yani sonuçta. En